Drone arkadaşlar, ben Artin ve bugün gördüğünüz gibi iPhone'umdayım, bir duyuru yapacağım. Ee, bu duyuru artık iPhone'lar, yani ben kendi iPhone'umda, telefonumdan artık hep video gelecek her gün ee, gelecek ve benim bu yükleme üç dakika yirmi altı saniye, beş dakika bile sürmeyen bir video. Ee, yani bir beş dakikada yüklendi, yani böyle beş dakika olmayan video beş dakikada yüklendi. Sevindim mi? Sevindim aşırı ve video programı da buldum. İsmi A R, sadece iPhone'larda, iPad'lerde olsun, işte bu sürümlerde oluyor. Hepsinde oluyor. Ama Android yok. Windows sekiz işlemci yani Nokia'da da yok. iPhone'uma özel çok sevindim. Yani ben iPhone'cu olduğuma da pişman değilim. Bu video bu kadar, o kadar uzamasın istemem. Bu bir üç dakikada yüklenir. Bay bay, kendinize bakın, inşallah drone gibi. Ben lütfen like, beğeni ve abone olmayı unutmayın ve yorum da paylaşmayı unutmayın. Bir şey unutmayayım artık. Bir ay bundan gelecek. Bay bay.